Ruhun yönetimindeyseniz yasaya bağımlı değilsiniz. Benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı egemenliğini miras almayacaklar.
Benliğe göre ben yaşıyorsam, benlikle ilgili işleri düşünürüm. Bu da bana ölüm ve yargı getirir. Benliğe göre ben yaşıyorsam, benlikle ilgili işleri düşünürüm. Bu da bana ölüm ve yargı getirir. Benliğin işleri her tür pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük ve benzeri işlerdir. Bunları yapan kişi yaşamı miras alamaz. Bunları yapan kişi yaşamı miras alamaz.
Ruhun ürünleri ise sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağımlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetimdir. Bu tür nitekinleri yasaklayan yasa yoktur. Mesih İsa'ya ait olanlar benliği, tutku ve arzularıyla birlikte çarmıha germişlerdir.
Ruhun izinden ben gidiyorsam, ruhla ilgili işleri düşünürüm. Bu da bana yaşam, esenlik getirir. Ruhun izinden ben gidiyorsam, ruhla ilgili işleri düşünürüm. Bu da bana yaşam, esenlik getirir. Ruhun meyvesi sevgi, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, her tür iyilik ve benzeri işlerdir. Bunları yapan kişi huzur, esenlik bulacak. Bunları yapan kişi huzur, esenlik bulacak.